SmartPoint, AdBlue dolum teknolojisinde yeni dönem. Günümüz dünyasında hız, verimlilik ve dijitalleşme sadece bir tercih değil, zorunluluk. Blue Force'un bu vizyonla geliştirdiği SmartPoint, AdBlue dolum işlemlerinde istasyonlara kolaylık, kontrol ve müşteri potansiyelini arttırmak gibi avantajlar sunar. SmartPoint mobil uygulama destekli temassız dolum sistemi ile kullanıcıların istasyonlarda sıra beklemeden, tuşlara dokunmadan veya görevliye ihtiyaç duymadan tam otomatik dolum yapmasına olanak tanır. Kullanıcı uygulama üzerinden Q R kodunu okutur, sistem kimlik doğrulamasıyla birlikte gerekli bilgileri alır ve dolum başlar. Süreç sonunda hem dolum miktarı hem de ödeme işlemi uygulama üzerinden tamamlanır. Böylece hem zaman kaybı önlenir hem de işlem güvenliği sağlanır. SmartPoint olarak anlaşmalı olduğumuz çok araçlı şirketler ve filolarımızın araçlarını AdBlue dolumları için istasyonlardaki SmartPoint noktamıza yönlendirerek istasyonunuzun araç trafiğini artırır ve market müşteri potansiyeline de katkı sağlamış oluruz. SmartPoint sistemine dahil olan istasyonlar anlık dolum verilerini görüntüleyebilir. AdBlue miktarını kontrol etmek zorunda değildir çünkü sistem AdBlue miktarı kritik seviyeye ulaştığında otomatik mesaj gönderir. Haftalık otomatik faturalar ve raporlamalar ile istasyonun tek görevi gelen mutabakatı onaylamak ya da reddedip uygulama içerisindeki chatbox'tan görevlimize itiraz sebebini bildirmektir. Yüksek güvenlikli kabinlerimiz sayesinde istasyon hiçbir risk almadan AdBlue kabinlerimizi gönül rahatlığıyla barındırabilir. Dolum yapan pompacılar olur ise kimlikleri sistemden görüntülenebilir ve iş verimliliği için prim uygulamaları düşünülebilir. Bu da işletmelerin hem AdBlue tüketimini optimize etmesine hem de muhasebesel süreçlerle vakit kaybetmemelerine olanak sağlar. SmartPoint kabinleri Smart Blue işbirliğiyle geliştirilmiş olup güvenlik sistemleriyle donatılmış, estetik ve uzun ömürlü bir yapıya sahiptir. Dolum işlemi boyunca insan hatasını ortadan kaldıran bir sistem. Yanlış miktarda dolumu engeller, kayıp ve kaçağı sona erdirir, kullanıcının kimliğine göre yetkilendirme sağlar. İşlem sonrası otomatik kapanarak güvenliği garanti altına alır. SmartPoint sadece bugünün değil, yarının sistemlerine de hazırdır. Q R kod ve plakaya dayalı tanıma sistemi, uzaktan erişimle bakım ve servis kontrolü gibi özelliklerle donatılmıştır. SmartPoint, AdBlue dolum teknolojisinde bir devrimdir. Blue Force'un mühendislik gücü, yazılım altyapısı ve üretim kalitesiyle geliştirilen bu sistem, Türkiye'de ve dünyada dijital dönüşümün akaryakıt dışı sahadaki en somut örneklerinden biridir. Kullanıcı dostu, güvenli, hızlı, akıllı. SmartPoint ile üretin, yönetin, tasarruf edin.